Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere kulak memesinde oluşan çapraz kıvrımın ya da çizginin bir kişide olması, onun kalp damar hastalığı ile ilgili bir sorunun kendisinde olup olmayacağı ile ilgili tamamen bilimsel dayanakları olan bir konuyu sizlere anlatacağım. Buna Franks işareti deniyor. İlginç bir durum. Bu önleyici sağlık tedbirleri açısından bunu önemsiyorum. Eczanemizde rastlayabiliriz bu durumlu olan kişilere. O nedenle bunun önemine istinaden bu konuyu gündeme aldım. Şimdi başlıyorum. Çapraz kulak memesi kıvrımı Franks işareti olarak geçiyor. Kulak memesine derin bir kıvrım şeklinde ya da kırışıklık olarak gözlemlenir. Bazı araştırmalar bunun kalp krizlerine neden olabilen koroner arter hastalığı için büyük bir risk faktörü olabileceğini öne sürüyor. Kalp krizi veya miyokard enfarktüsü kan akışının kesilmesi nedeniyle kalp kasının hasar görmesi sonucu oluşan bir acil durumdur. Koroner arter hastalığı kalbi besleyen damarlar olan koroner arterlerin duvarlarında kolesterol içerikli ya da benzeri maddelerden katılımıyla oluşmuş yağlı plakların birikerek yıllar içinde damarı tıkaması sonucu oluşmaktadır. Uzmanlar ayrıca sigara, yaşlanma, diyabet, yüksek tansiyon gibi alışılmış risk faktörlerinin yanında bu Frank işareti, Frank sign denen Frank işaretinin de o kişide eşlik etmesi, o kişide koroner arter hastalığıyla ilişkili bir durumun olma olasılığını yükseltmektedir. Bu videoda kulak memesindeki bu kıvrımın belirli kalp rahatsızlıkları, patofizyolojileri ve daha fazlası ile ilişkileri incelenecektir. Frank'ın işareti nedir? Tipik bir kulak memesi ile karşılaştırıldığında bazı kulak memelerinde kulak memesinde çapraz bir kıvrım, çizgi vardır. Çapraz kulak memesi kıvrımı, buna İngilizce diagonal earlobe crease, kısaltılmışı da ekrana geliyor. Frank'ın işareti olarak da adlandırılır. Doktor Frank bu kırışıklığı ilk olarak göğüs ağrısı, anjina ve kanıtlanmış koroner arter tıkanıklığı olan 60 yaş altındaki 20 hastada gözlemledi. 1973'te New England Journal of Medicine'da yayınlanan makalede Dr. Frank, kulak memesi kırışıklığı ile kalp hastalığı arasında olası bir ilişkiyi tanımladı. Kulak memesi kırışıklıkları kalp krizi ile nasıl ilişkilidir? Bu bağlantıyı size anlatacağım. Kulak memesi kırışıklığı, kalp krizi arasındaki ilişki net bir cevap olmamakla birlikte olasılığı artıran bir faktör olarak tanımlamak daha doğru olacaktır. Periferdeki arterler, yani uç kısımdaki arterler kalbi ve kulakları besler. Bu kan akışı kesildiğinde başka hiçbir atardamarın yerini alamayacağı ve ilgili dokunun zarar göreceği anlamına gelir. Bir teori kulak memesi kırışıklığının koroner arter hastalığında kan damarlarına zarar veren bir süreç olan elastik liflerin kaybıyla ilişkili olduğunu, bu sebeple bu kırışıklığın kulak memesinde oluştuğunu öne sürmektedirler. Farklı etnik nüfuslarda da kalp krizi ile kulak kırışıklıkları arasında da bir bağlantı vardır ve bu da ortak bir genetik faktörün söz konusu olabileceği fikrini desteklemektedir. Kulak kıvrımları kalp hastalığı riskini artırıyor mu? Bununla ilgili bir çalışmada kişinin yaşına göre daha yaşlı görünmesinin kötü kardiyovasküler sağlığının bir göstergesi olabileceğini mesela bir örnek olarak söyleyebiliriz. Spesifik olarak kulak memesi kırışıklığı erkek tipi kellik ve gözlerde kolesterol birikimi, ksantelazma gibi gözle görülür belirtiler tek başına veya kombinasyon halinde ise iskemik kalp hastalığı ve kalp krizi riskinin artmasıyla tüm bu belirtileri değerlendirmekte fayda var. Şimdi de bu konunun patofizyolojisine bir bakalım. Kulak memesi kıvrımının altında yatan mekanizması tam net değildir. Bununla birlikte çok sayıda çalışma potansiyel altta yatan mekanizmaları ve kardiyo arter hastalığıyla ilgili bağlantısını değerlendirmiştir. 2021'de yapılan bir araştırma kulak memesi kırışıklıkları ve koroner arter hastalığı olan kişilerin bir kontrol grubuna kıyasla bir protein türü olan adropin ve irisin düzeylerinin düşük olduğunu buldu. Bu eksiklik kulak memesi kıvrımı ve aterosklerozun altında yatan mekanizmanın sebebi olabileceğini göstermektedir. 2021'de yapılan başka bir araştırma kulak memesi kırışıklıkları olan kişilerin yaş baskılayıcı kloto hormonunun serum seviyelerinin düşük olduğunu buldu. Kloto, erken yaşlanma ve endotel disfonksiyonu ile ilişkili bir hormondur. Ayrıca ateroskleroz ile ilişkili de olabilir. Bu mekanizmalar kulak memesi kıvrımları olan kişilerin neden koroner arter hastalığına eğilimli olduğunu açıklayabilir. Şimdi de bu koroner arter hastalığının tedavisine nasıl bakıyorsunuz ya da tersine çevirebilir miyiz gibi bir soru aklınıza gelirse, koroner arter hastalığında kalp kaslarına kan sağlayan koroner arterler duvarlarında plak birikmesi nedeniyle daralır ve sertleşir. Durumun tedavisi ya da çözümleriyle ilgili mutlaka kardiyoloji uzmanlarının görüşü ve muayenesi gerekmektedir. Bununla birlikte bir kişi bu durumun daha kötüleşmesini önlemek için bazı yaşam tarzı değişiklikleri, şüphesiz doktorların önereceği ilaçları kullanacaktır. Birkaç ilaç arterleri genişleterek veya kan basıncını düşürerek koroner arter hastalığı tedavisine yardımcı olabilmektedir. Doktorlar ilaçlar tam bu durumu yönetemezse kan damarlarını genişletmek veya tıkalı arterleri açmak için bazı girişimsel prosedürler ya da cerrahi müdahaleler yapabilirler. Bu kişilerde bu kulak memesi kıvrımının oluşmasına ilave yüksek tansiyon, yüksek kolesterol ya da sigara içimi varsa, tip 2 diyabet, obezite, kolesterol yüksekliği, trans yağ, doymuş yağ oranı yüksek bir beslenme yapıyorsa, fiziksel yeterli aktivitelerde bulunmuyorsa, alkol içimi varsa, ailede kalp hastalığı riski ve yaşla ilgili bir takım konularda bu kişide bulunuyorsa bu kişinin bu olayla ilgili riskinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bir kişi kendinde kulak memesi kırışıklığı olduğunu fark ederse, aynı zamanda kalp hastalığı belirtileri de yaşıyorsa veya başka faktörlerden dolayı risk altındaysa biraz önce söylediklerim gibi mutlaka bir kardiyoloji uzmanı muayenesi olması önerilir. Kalp hastalığı sessiz ve belirsiz bir şekilde gelişebilir ve insanlar farkında olmadan bu durum ciddi boyutlara gelebilir. Bazen de göğüs ağrısı veya rahatsızlığı, boyun veya üst sırt ağrısı, hazımsızlık, mide ekşimesi, mide bulantısı veya kusma, vücudun üst kısmında rahatsızlık, aşırı yorgunluk, nefes darlığı, baş dönmesi, çarpıntı, ayaklarda şişme gibi belirtilerle de bu kalp hastalığı durumu aslında çok fazla belirti vermiş oluyor. Eğer bir kişide bu belirtilerden biri, ikisi, üçü varsa hep birlikte kardiyoloji bölümünde muayene olması önemli tavsiye edilir. Belirtiler göğsün ortasında şiddetli ağrı veya basınç ağrı göğüsten kollara, omuza, boyuna yayılıyorsa, mide bulantısı, bayılma, terleme bunlara eşlik ediyorsa ciddi bir şekilde bu konu önemlidir ve acilen kardiyoloji muayenesi olması gerekmektedir. Ancak kalp krizi belirtileri her bireyde farklı olabilir. Belirtileri kötüleştiren veya normalin dışında herhangi bir şey yaşayan biri için tekraren söylüyorum, kardiyoloji muayenesi çok önemlidir. Eğer bu kişilerde işte önceden de hipertansiyon, diyabet, aşırı kilo ve kulak memesindeki bu Frank işareti varsa konu hemen hemen netleşmektedir. Biraz sonra da sayın izleyicilerim bu konuyla ilgili doktorlarımızın bu konuları kardiyo arter hastalığının teşhis için neler yapılabileceği ile ilgili testleri de size ekrana tablo ile getireceğim. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere Franks işareti denen kulak memesindeki çapraz çizginin ya da kıvrımın ne anlama geldiği, size ne tip bir ipucu verdiği ve sizde başka kalp hastalığıyla ilgili belirtiler var mı yok mu, varsa ne gibi riskler taşıyorsunuz konularını anlattım. Umarım bu video sizlere yararlı olur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Abone de olunuz lütfen. Kalın sağlıcakla.